Merhaba arkadaşlar, Ömer Oyun Peşinde bir videoda daha beraberiz. Ben Ömer.
Ben Çağan.
Arkadaşlar e, bugün Minecraft P oynuyoruz. E, ilk bölüm Çağan'la video çekeceğimi dem dememiştim. Çağan çok istiyordu. Çağan sınıf arkadaşım. D.
Ama biz kuzeniz. Doğru.
Ha, doğru. Doğru, biz kuzen miyiz lan?
Kuzeniz.
Ha, hiç bilmiyorum.
<laughs> Kuzen değilsek akrabayız yani.
Akrabayız lan, kuzen değiliz. Kuzen ne alaka?
Babaannem kuzen diyor. Çok yanlış. Gel kurbanlığı.
Şey ya. Aha, ayrım var burada.
Ha, onu ben pişirmiştim.
Hı, o da benim olmuş.
Oğlum niye hepsini koydun?
Ne olsun lan? Chest yapalım ya. Tahta var mı?
Bakayım.
Ben de çak. Aa, ben çakmak taşı yapayım.
Bende dört tane. Ha, bende chest var. Yapmışım.
Ha, bir tane daha yap.
Tamam, ben dışarı çıkıyorum. Eve göz kulak ol.
Tamam. <clears throat> ee,
Göz kulak ol. Ben şimdi
nereye gidiyorsun?
e, odun kesmeye koydum.
Chest'i koydun mu? Nerede?
Yok, koymadım pardon. Şey, heyecandan unuttum ya.
Tüküreyim.
Çok heyecanlı.
Tabii ilk videosu ama şu ayarı kapayacağım ben. Beautiful.
Beautiful skies. Beautiful, beautiful. Lan ben evi kaybetmeyeyim he.
Adını gör.
Ben gördüm. That's beautiful.
Gel bakayım. İki tane chest.
Bir dakika. Crafting table içeride mi?
İçeride.
Gel. Şöyle.
Telefon düştü kucağım.
Chest.
Chest. Koy iki tane. Dur dur dur, buraya koyma. Bak.
Nereye lan?
Ee, bak gel şuraya koy.
Ya herhalde ilk, daha ilk videomuz ama bu kadar ilerledik siz yokken.
Buraya. Aynen.
Hadi videolarında hiç bu kadar ilerlemiş miydin Ömer?
Yok. Torçlar kalsın bende. Şu ayrımları koy.
Bir dakika lan. Şey, kazman sende değil mi?
Hı hı.
Ben de şey iron yok.
Kanka e, şu iron gövdelerini pişir.
Çubukları. Tamam. Kömür var.
Kanka ben e, bana bir tane şey versene. Toprak var mı?
Toprak var yedi tane.
Bir tane.
Bir tane ayırayım o zaman çekeyim. Bir dakika. Şöyle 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 şöyle. Heh, tamam.
Ver.
Gel.
Ağaç dikeceğim eve.
<laughs> Eve mi?
Ver.
Aa, buldun mu?
Ağacım var. Sapling.
He tamam.
Nereye dikelim?
Şey bilmem ben
Bence şuraya. Işıkları.
fırı, fırında pişiriyorum ben.
Işıkları. Ne?
Iron'ı.
Ha, pişir. Ben şurayı biraz genişleteyim.
Lan demir kazmayı boşuna kullanma sakın he.
Demiri kullanmıyorum ya.
Ha iyi.
Taşı kullanıyorum. Ağacımız belki bildiğin orman ağacı olur. Ya, kanka kanka bizim şu geri zekalı kurban çıkmasın buradan.
Can.
Mal ne yapıyor burada? İnek. İnek kayıp.
Ana!
Nerede lan?
Nereye gitti? Onu lan blok kırmış.
Oha lan.
Lan yoksa bu şeyin ineği olmasın?
Mal ya. Herobrine olmasın. Oğlum yok lan.
Bakayım. Hay burada burada.
He doğru orada.
<laughs> Ben sıkıştırdım onu. Dur kırayım.
O yerleri kırsana ya.
Ha, kırdım zaten.
Hayır onu serbest bırakma sakın.
Serbest bırakmıyorum zaten. Üstü açık.
Buraları kır ya, şuraları.
Şuraları şuraları kır kır kır.
Buraları
Canavarlar açık mı sende?
kır.
Açalım ya.
Bekle ya. Kılıcımız yok daha, fakiriz.
Fakiriz. Emin misin? Iron'ımız bayağı var. Dur bakayım.
Kanka ineği salmadın değil mi?
Yok salmadım lan. Niye salayım? Kaybolur ha. Ha bir tane demirimiz var. yirmi sekiz kömürümüz kaldı ha.
Bu salağa yazık ya.
Niye?
Bilmiyorum.
<laughs> Hapis aldık diye mi onu?
Aynen. Böyle mal gibi dolaşsın.
Abi dolaşsın sonra kaybedelim kurbanlık ineğimizi.
Ramazan bayramı gelsin o zaman keseceğiz onu.
Zaten Ramazan bayramındayız.
Hayır.
Ha tamam.
Ha Ramazan diyorum, kurban.
Ha kurban bayramı tamam.
Ramazan demişim.
<laughs> Zaten Ramazan ayındayız. Dur ben bir dışarı çıkayım.
Hmm.
Ağaç keseceğim.
Ayı! Ee,
Öyle bir möğlüyor ki vallahi möğlemesi.
ben şuraları bir.
Abi burada şey çok ağaç var ya. İyi ki buraya taşınmışız.
İnsan kır ağaçları.
Lan şuna çok şaşıyorum he. Odunun üzerinde mantar yetişir mi?
Mushroom. Yetişmez lan.
Ama Minecraft'ta garip. Üstelik mantarlar bu kadar dev gibi olmaz.
Olur.
Lan. Yani şöyle olur mu? Bak böyle olur mu?
O, o ağacı salak.
O ağaç değil.
Ağaç.
Ha ağaç ama şey. Aa neyse. Kelime bulamadım.
Ama şey. Aa, neyse. <laughs> Kelime bulamadım.
Ana lan.
Ne lan?
Kayboldum.
Yalan bu.
Lan göremiyorum.
Yalan.
Yemin billah.
Lan. Can.
Evi kaybettim.
Oğlum.
Ha buldum. Ay.
Aferin.
Allah. Bir ara bir an ödüm koptu. Lan gece oluyor.
Tamam olsun. Yaratıkları çıkma.
Bakayım. Options yok değil.
Aç. İstersen. Arkadaşlar nenemiz geliyor.
<laughs> Ünlü bir nenem var benim.
Dışarı mı çıkıyor lan?
Hayır o genelde kap kapıyı açmaya takıntılıdır. Ben ha adını gördüm.
Hani benim.
Ay adını gördüm işte. Hiçbir şey göremiyorum. Heh. Dur eve.
Ömer'in Ömer'in. Hı hı.
Gel biz salona geçelim mi Ömer?
Hı hı. Yok ya.
<laughs> Neneyle ünlü olacağız. Gel yatalım gece.
Videonun adını Ünlü Nene koyacağım.
Engeri nene.
Ne koyalım?
<laughs> Olur Engeri nene.
Engeri ne lan?
Kızgın da. Hadi gel.
Hmm.
He. Hadi gel.
Adını Neneka koyalım.
He he. Hadi ben yatıyorum gel.
Adını Neneka koyalım tamam mı? Videonun adını.
Ben yattım.
Neneka, nene.
Arkadaşlar bu arada bu arada benim şey skinim.
Aa şeyleri aç ha.
Aa sıkıştım. Sıkıştım. Dur üzerimi kazayım. Şu üstleri kaz.
Kazma. Ha kazayım. Bak böyle yapayım böyle. Şöyle yapalım. Bak buradan girelim. Bak bak.
Abi bak ben burada kaldım işte. Yürüyem yürüyemiyorum. Üstümü kaz. Zıpla. Heh tamam.
Bir sıkışırız doğru. Allah korusun gebeririz ha.
Bir de o kadar emek verdik.
Aynen.
Ben elimde demir külçesiyle geziyorum.
Hmm.
Kemik ezmen var mı?
Kemik ezmem mi?
Hani böyle bone meal. He. He.
Geldi.
He.
Geldi geldi.
Gel gel salona.
Tamam.
Hadi.
Geldi de geldi.
Hadi Ömer.
Geldi diyor. Salona geçelim en iyisi.
Bakalım, bakalım, bakalım.
Neneka.
Abi ben bir şey. Neydi?
Videonun adı Neneka. Ee, oh, oh, oh. Sen mi vurdun lan?
Pardon.
Arkadan.
<laughs> Ha, buraya meşale koyduğumuz iyi oldu. Kara, kapkaranlıkta kalacak. Benim görevim şu olsun. Sen bir mağaranın içini dışını araştır. Ben de çıkıp odun keseyim. Oğlum bu da ha, hayvan gibi. Zaten hayvan.
Zaten hayvan.
<laughs> Ay Allah'ım, hayat geçiyor.